Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Windows7 bilgisayara nasıl şifre koyulur onu bakacağız. Yani göstereceğim. Evet arkadaşlar, öncelikle burada başlat menümüz var. Oraya giriyoruz. Burada çiçek resmi var. Yani sizde ne resim olduğunu bilmiyorum ama bende çiçek resmi var. Oraya giriyoruz arkadaşlar. Burada resim değiştir falan diyor. Hesabınız için bir parola oluşturun diyor arkadaşlar. Buradan ona giriyoruz. Yeni parola diyor. Misal 1 2 3 koyalım. Yeni parolayı onayla 1 2 3. Bu parola için ipucu yazın. Onu boş verin arkadaşlar. Ona gerek yok. Parola ne ya? Parola oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi buradan böyle kaldır falan. Şimdi kaldırmayı göstereceğim arkadaşlar. Buradan çıkıyoruz. Tekrar başlat menüsüne giriyoruz ve bu resmin üzerine tıklıyoruz. Parolayı kaldır diyor arkadaşlar. Kaldır diyoruz ve burada yaptığımız parolayı soruyor. 1 2 3 diye buraya yazıyoruz ve kaldırıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olsanız yeterli. Ve arkadaşlar gecenin saat 1.30'u 4 dakika var gerçi iki şeye 1.30'a da 1.30 sayılır işte, 4 dakikadan 5 dakikadan bir şey olmaz. Arkadaşlar sizin için saat gece 1'de video çekiyorum. Eğer 5 like'ı geçersek arkadaşlar WhatsApp'ı bilgisayara nasıl indiririz onu göstereceğim. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.